Merhaba arkadaşlar. Bugün size RecomAI web sitesini tanıtacağım. RecomAI web sitesi film ve müzik önerileri alabileceğiniz bir web sitesi. İlk önce ana sayfamızı tanıtalım. Ana sayfamızda bizi keşfet, öneri almaya başla gibi butonlarımız bulunmaktadır. Ayrıca daha fazla bilgiler bulunuyor. Tekrar yukarıya geldiğimizde bizi keşfet butonuna bastığınızda bizimle ilgili bazı basit bilgilere ulaşabilirsiniz. Tekrar ana sayfaya döndüğümüzde öneri almaya başla butonu ile hangi film mi, müzik mi önerisi alacağınızı seçip bu konularda öneri alabilirsiniz. İlk önce sistemimize kayıt olalım. Bir mail yazıyoruz hemen. Daha sonra kullanıcı adı. Daha sonra şifre. Kayıt ol butonuna bastığımızda bilgilerimiz sistemimize kaydedilecek ve hesabımıza giriş yapılacak. Hesabımıza şu an giriş yapıldı. Daha sonra profil bilgilerimizi güncelleyebiliriz. Örneğin ismimizi değiştirelim. Veya mail adresimi değiştirebilirim. Telefon numaramı ekleyebilirim. Ya da kullanıcı ismini değiştirebilirim. Veya şifremi. Ve tekrardan profil fotoğrafımı da değiştirebilirim. Sistemden seçtiğim bir fotoğrafı yüklüyorum. Bilgileri düzenle dediğimde güncel bilgiler sistemimize kaydedilecek. Gördüğünüz gibi profil fotoğrafım ve kullanıcı adım değişti. Daha sonra ana sayfaya gelip öneri almaya başla butonuna tıkladığımda karşıma ilk seçenek çıkacak. Burada Müzik AI ile ismini girdiğiniz bir şarkının ya da sözlerini de girebilirsiniz. Seçtiğiniz şarkıyı benzer 5 öneri alıyorsunuz. Yine Movie AI'de ise girdiğiniz filme özel öneriler alıyorsunuz. Tekrar Müzik AI'ye giriş yaptığınızda karşınıza bir arama butonu çıkıyor. Buraya bir dediğim gibi şarkı veya sanatçı ismi ya da sözlerini aratabilirsiniz. Yine geliyorum. Bir şarkı giriyorum. Şarkıyı seçtiğimde şarkıya benzer şarkıları öneri olarak verecek. Karşımıza çıkan şarkılar. Daha sonra tekrar film önerisi almak istediğimizde filmler kısmına geçiş yapabiliriz. Filmler kısmına geçiş yaptığımızda yine bir arama çubuğu çıkıyor karşımıza. Buradan istediğimiz bir filmi seçelim. Örneğin bir film seçtim.
Recommend butonuna bastığımda Room filmine benzer 4 filmi karşıma çıkaracak. Bekliyorum. Biraz süre geçtikten sonra benzer filmler karşınıza çıkıyor. 4 tane film öneriyor. Filmlerin isimleri ve açıklamaları karşınıza çıkıyor. Daha sonra bu filmleri izleyip memnun kalabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.